Merhaba, ben Murat Şahin. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 2. Sınıf 1. Öğretim öğrencisiyim. Okul numaram 2020 123 019. Konumuz kırpıcı devreler. Pek çok cihaz tasarımında elektriksel bir işareti istenilen seviyede kınamak veya sınırlandırmak gerekebilir. Belirli bir sinyali kırpma veya sınırlama işlemi için genellikle diyotlardan yararlanılır. Dönüşümlü dalga biçiminin geri kalan kısmını bozmadan giriş sinyalinin bir bölümünü kırpma özelliğine sahip olan çeşitli diyot devrelerine kırpıcı devreler denir. Kırpıcılar diyotun devreye bağlanışına göre seri ve paralel olmak üzere iki gruba ayrılmaktadır. Diyotun yönüne göre kırpıcılar şu şekilde sınıflandırılabilir. Pozitif kırpıcılar, negatif kırpıcılar, birleşik kırpıcılar. Pozitif kırpıcılar giriş geriliminin pozitif alternansını kaldırırlar. Seri kırpıcılarda artı alternansta kesimde, paralel kırpıcılarda ise artı alternansta iletimde olacak şekilde seri paralel diyot bağlantılar ile sağlanır. Gösterilen kırpma devresinde diyot silisyum 0.7'den yüksek bir voltaja maruz kaldığında çıkışını bu değerin altına düşene kadar 0.7 voltaja sabitler. Böylece diyot boyunca alınan çıkış voltajı pozitif yarım döngü sırasında asla 0.7 voltu geçmez. Negatif yarım döngü sırasında diyot kendi içinde akım akışını bloke eder ve açık devre gibi davranır. Bu sebepten dolayı bu döngü süreci boyunca çıkış voltajı giriş voltajıyla aynıdır. Negatif kırpıcılar. Negatif kırpıcı giriş geriliminin negatif alternansını kaldırırlar. Pozitif kırpıcı devrede diyot ters çevrilecek olursa negatif kırpıcı devresi elde edilir. Gösterilen kırpma devresinde diyot sinüs biçimde dalga formunun negatif yarım döngüsü sırasında düz besleme konumundadır. Akımı iletir ve üzerine sadece 0.7 volt diyot ön gerilimi vardır. Giriş sinyalinin pozitif döngüsü sırasında diyot ters yönde polarlanır ve açık devre gibi davranır. Bu sebepten dolayı bu döngü süreci boyunca çıkış voltajı giriş voltajıyla aynıdır. Birleşik kırpıcılar giriş sinyalinin hem pozitif hem de negatif alternansını kırpabilen devrelerdir. Genellikle iki adet paralel kırpıcı devresinden oluşmaktadır. Çıkış sinyalindeki her iki alternanstaki sinyali güçlendirmek veya zayıflatmak için diyotla beraber bias ayarlı gerilim kaynağı da kullanılmaktadır. Aşağıdaki devrede ise diyotlarla birlikte bias gerilim kaynakları kullanılarak bir birleşik kırpıcı devre oluşturulmuştur. Giriş sinyalinin artı alternansını D1 diyotu ve 4V bias gerilim kaynağı, eksi alternansını ise D2 diyotu ile 6 voltluk bias gerilim kaynağı kırpma işlemini gerçekleştirmektedir.
Seri kırpıcılar. Seri kırpıcı devrelerinde kırpıcı diyot yük direncine seri olarak bağlanmaktadır. Seri kırpıcıların en önemli özelliği diyot kesime gittiğinde açık devre gibi davranacak ve üzerinden akım geçmeyecektir. Dolayısıyla devre üzerinden ve yük direnci üzerinden akım akmayacak. Pozitif seri kırpıcı devrede giriş sinyalinin artı alternansında diyot kesime gitmektedir. Böylece pozitif sinyali kırpmaktadır. Giriş geriliminin eksi alternansında ise diyot anoduna uygulanan gerilim değeri eşik gerilim değerinden yüksek ise iletime geçecektir ve üzerinden akım akmasına izin verecektir. Böylelikle sinyal sadece negatif alternanstan oluşacaktır. Negatif seri kırpıcı devrede ise diyot akım yönüne göre doğru polarlandığı için eksi alternansta akım geçirmeyecek. Yukarıdaki verilen devrelerde kullanılan diyotlar ideal düşünülerek hesaplanmıştır. Devrede kullanılan diyot ideal değil ise giriş sinyali üzerine eşik gerilim değeri kadar bir gerilim düşümüne sebep olacaktır. Paralel kırpıcılar. Paralel kırpıcı devrelerinde kırpıcı diyot ile yük direnci birbirine paralel olarak bağlanmaktadır. Elektrik devrelerinde paralel bağlanan devre elemanları üzerindeki voltajlar aynıdır. Paralel kırpıcıların en önemli özelliği ise düz polarlamada diyot iletimde olacağı ve yük direncine paralel bağlı olduğu için çıkış sinyali yük direncine paralel olarak bağlı olan devre üzerindeki gerilime eşit olacaktır. Paralel kırpıcıların diğer bir önemli özelliği ise ters polarlama durumunda diyot kesimde olacağı için açık devre gibi davranacak. Dolayısıyla giriş sinyali direkt olarak yük direnci üzerinden devresini tamamlayacaktır. Artı alternansta silisyum diyot iletimde olacak ve üzerindeki gerilim eşik gerilim değeri olan 0.7 volta eşit olacaktır. Bunu buradaki sinyalimizden de görüyoruz. Eksi alternansta diyot ters polarlamalı olacağından açık devre gibi davranacak ve kaynak sinyali olduğu gibi yansıyacaktır. Polarlamalı kırpıcı. Polarlamalı kırpıcıda çıkış işaretinin pozitif veya negatif alternansını istenilen veya belirtilen bir seviyede kırpabilmektedir. Burada gördüğünüz gibi pozitif alternansı biraz önce bizim diyotumuzun eşik gerilim değeri kadar sınırlandırabiliyorduk. Ki o da silisyum için 0.7 volt. Bunu daha yüksek bir voltajı çekebilmek için, daha yüksek bir voltajla sınırlayabilmek için buraya bir doğru akım kaynağı koyuyoruz. Ve pozitif alternansta voltajımızı 0.7 volt artı buraya koyduğumuz güç kaynağının voltajı kadar sınırlandırmış oluyoruz.
Tam tersini yapabilmek için, negatifte sınırlayabilmek için güç kaynağı ve diyotumuzu ters çeviriyoruz. Zener diyot. Uçlarına uygulanan gerilimi sabit tutmaya yarayan diyotlardır. Zener diyotlar belli bir gerilim değerine kadar akım geçirmezler. Bu gerilime kırılma ya da zener gerilimi adı verilir. Devreye doğru yönde bağlandığı zaman normal bir diyot gibi çalışır. Ters yönde bağlandığı zaman ise kırılma gerilimine kadar iletime geçmezler ve kendisine paralel olarak bağlanan devreye sabit zener gerilimini verirler. Kırılma gerilimi aşıldığında ise çığ etkisi şeklinde akım geçirir ve iletime geçer. Ters gerilim kalkınca zener diyot da normal haline döner. Zener diyotlar ters polarlamada çalıştıkları için devreye ters bağlanırlar. Biraz önce bias ve bias ile yaptığımız işi sadece zener diyotla yapabiliyoruz. Birleşik kırpıcı devrelerde giriş sinyalinin her iki alternansının da kırpılabilmesi için birbirine ters olarak bağlanmış paralel diyotlu devreyi incelemiştik. Bu işlem zener diyotlar ile yapılabilmektedir. Avantajı ise sabit bir değerde regüle etmek istediğimiz sinyali ekstra gerilim kaynağı kullanmadan sadece zener diyotlarıyla sağlayabilmemizdir. Az önce söylediğimin aynısı. Deney çalışmalarına geçelim. Verilen devrenin hangi tür kırpıcı olduğunu ve çıkış sinyalini bulunuz. Sonrasında çözümü tekrardan diyotun ideal olduğunu varsayarak, yani eşik gerilimi 0 volt alarak tekrar yapıp baştaki sonuç ile karşılaştırınız. Şunu şöyle yaparsam olur sanırım. Burada bizim diyotumuz pozitif paralel kırpıcı görevinde kullanılmakta. Silisyumun eşik gerilim değeri 0,7 volt olduğundan ilk baştaki sinyalimiz şu şekilde olacaktır. Pozitifi kırptığımızdan dolayı pozitif sadece 0,7 volta kadar çıkar. Daha sonrasında silisyum açık devre gibi silisyum bundan daha fazlasını geçirmez, yani diyotumuz. Burayı sabitler, kırpar. Silisyum bizim akımımız gerilim kaynağımız negatif alternansa geçtiğinde ise silisyum açık devre gibi davranacaktır ve buradaki bizim negatif alternansımız olduğu gibi çıkışa yansıyacaktır. Şimdi eşik gerilim değerini 0 voltaj alalım. Pozitif alternansı 0 voltaja kadar kesmiş oluruz. Yani kırpmış oluruz. Tek değişen bu olur. İkinci deneye geçelim. Verilen devrelerin hangi tür kırpıcı olduklarını ve çıkış sinyallerini bulunuz. Bizim buradaki ilk devremiz pozitif seri kırpıcıdır.
Üstteki pozitif paralel kırpıcıyla yaptığı işin aynısı olur. Burada da yine bizim silisyum diyodumuz silisyum diyotumuzun eşik gerilim değeri 0,7 volt olduğundan dolayı onun üzerine geçirmez. İkinci devremize geçelim. Sağ taraftaki. Buradaki devremiz polarlamalı pozitif seri kırpıcıdır. Burada 8 volt ters bağlandığından dolayı bizim kaynağımızın voltajından 8 volt daha düşeceğiz. Yani sıfırdan başlayacağı yerde eksi 8'den başlayacaktır. İdeal olduğundan dolayı diyotumuz 0 voltaja kadar çıkacaktır. Eğer ideal olmasaydı o 0,7 volta kadar çıkardı. Eğer silisyum kullansaydık. Yine aynı şekilde negatif alternans olduğu gibi geçecektir. Eksi 28, eksi 20, eksi 8'den elde ediyoruz onu da. Ve üçüncü deneyimize geçelim. Verilen devreden hangi tür kırpıcı olduklarını ve çıkış sinyallerini bulunuz. Buradaki iki tane devremiz var gördüğünüz gibi. Birinci devremiz polarlamalı pozitif paralel sınırlayıcıdır. Polarlamalı olduğundan dolayı pozitifi kırparken artı 4 voltajımız olacaktır. Artı 4 silisyumda eşik gerilim değeri 0,7 olduğundan dolayı topladıklarımızda 4,7 voltaja kadar kırpmaktadır. Yani sınırlamaktadır daha doğrusu. Burada silisyum negatif alternansta da açık devre gibi davranacağından negatif alternansımız çıkışa olduğu gibi yansımaktadır. İkinci devremizde ise polarlamalı pozitif paralel kırpıcımız vardır. Yani daha doğrusu sınırlayıcı. Aynen. Buradaki tek farkımız, burada bizim gerilim kaynağımız, ekstra gerilim kaynağımız seri bağlı olduğundan dolayı hem pozitif alternansta artı 3 ekliyoruz hem de negatif alternansta artı 3 eklediğimizden dolayı çıkış gerilimi olduğu gibi değil, artı 3 daha fazla yüksek voltajda çıkış sağlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar.